Sevgili dostlarım, hepinize tekrardan merhabalar. Ben Deniz Adamı Hakan Yavuzyılmaz. Bir süredir videolarımıza devam edemiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Bağlantımız hiçbir zaman kopmadı ama işlerin yoğunluğu nedeniyle e, videolara e, bir müddet ara verdik. Ama e, bir ihtiyaç doğdu. <laughs> İzleyen, takip eden arkadaşlardan çok soru geliyor. Bu videoyu yapma ihtiyacı duydum. Bugünkü konumuz gene enteresan bir konu. Ya yanlış anlamayın, şey değil, her zaman olduğu gibi sizleri bir konuda tekrardan uyarma ihtiyacı duydum. O kadar çok bildirim aldım ki takip eden e, sevgili dostlardan. Tekrardan aslında bu uyarı videolarını yapmayı bırakmıştım. Öğrendik bu işi diye ama çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Sorular çok geliyor. E, o yüzden dikkatlice videoyu sonuna kadar dinlemenizi sizlerden istirham ediyorum. Arkadaşlar bu videoda görüntü olmayacak çünkü e, dikkatinizi söylediklerime yoğunlaştırmanızı sizlerden rica ediyorum. Lütfen dikkatlice dinleyin. Konu nedir diye sorarsanız onu da hemen söyleyeyim. Hani bu işte izleme satan, e, abone satan bazı saçma sapan kanallar var ya, hani paranızı cuk diye cebine indiren, o kanallarla ilgili bazı uyarılarda bulunacağım. İspat unsurlarıyla birlikte e, görseller olacak ufak tefek. Hani videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Görsel yok, yani bir niyet yok burada. Para kazanmak değil amaç videodan. Hani sizlere bir şeyi göstermek ve gözlerinizin önüne sermek ispatlarıyla birlikte. Lütfen dikkatlice izleyin arkadaşlar. Gerçekten çok derin bilgiler var burada. Kendi paranızı kaptırmayın. Paranızı kendiniz harcayın, eğlenin ama bu insanlara para kaptırmayın lütfen. Evet, şimdi başlıyoruz. Ee, bildiğiniz üzere birçok videomda sizlere YouTube algoritmasından ve üstün meziyetlerinden uzun uzun bahsettim arkadaşlar. Bunları tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Bu videoları izlemek istiyorsanız eğer kanalımda mutlaka izlemenizi rica ediyorum. E, bazı arkadaşlar sen süre mi kazanacaksın diyebilirler. Desinler kardeşim. E, benim bunları bunlarla para kazanmaya ihtiyacım olmadığını zaten beni tanıyan arkadaşlar biliyorlar. Şimdi bakın. Çok kısa bir bilgi size aktarayım hemen. Çünkü bu bilgileri size kimse vermez. Diyelim ki bu izleme sağlayıcı kanallardan bir talepte bulundunuz. Bakın sakın yapın demiyorum ama yani uğraştınız, ettiniz, dellendiniz. Havalar da çok sıcak biliyorsunuz. E, yaptığınızı varsayalım. İzlenme satın aldınız. Bakın öncelikle şunu söylüyorum. Kesinlikle tamamlanmıyor kardeşim. Tamamlanmıyor. Ama tamamlandığını varsayalım. Bu konuda yanlış anlaşılma olmasın. Bunu size örnekleriyle göstereceğim arkadaşlar. Asla dayanıksız ispatlar sunmadığımı zaten beni tanıyanlar biliyor. İzleme satın almıştık ya, tamam orada kaldık, oradan devam ediyoruz. Bunlar geldi varsayalım. İzlemeleriniz geldi. Bunun üzerine YouTube size bir mail atıyor. Ve artık para kazanmaya başlayabilirsiniz diye mail atıyor işte, biliyorsunuz bunu. YouTube ama durumun farkında. Size para kazanma yolunu açıyor belki ama neye müsaade etmiyor biliyor musunuz? Sevgili dostlar, katıl butonu vermiyor.
Ve bunu kimse size söylemiyor. Ha, katıl butonu nedir derseniz onu da söyleyelim. Yani bence aslında önemli bir enstrüman. Ne işe yarar? Kanalınıza abone almak, hani abone olmak isteyenleri kanalınıza takipçilerden ücret karşılığında abonelik sağlıyorsunuz. Bu böyle bir sistem faydalı ve size ek gelir getiriyor. Hatta iyi bir ek gelir getiren bir sistem bence. Ve siz bu sistemden algoritmik olumsuz faaliyetler sebebiyle mahrum kalıyorsunuz. Bakın sevgili müstakbel YouTuber'lar. Bunu size kimse söylemiyor. Ben söylüyorum. Bu sadece küçük bir örnek. Size daha çok örneklerim var ve ispatlı bir şekilde arkadaşlar. Gene çok kısa bir bilgi şöyle. YouTube dört bin saati tamamlayan bir kanal para kazanmaya açıldığını varsayalım. Özellikle ve özellikle katıl butonu kendisine sağlanıyor. Bunu geçtik. Bize kaz- para kazandıran en büyük özellik ne? YouTube'un kanalımıza reklam vermesi ve takipçilerimizin beş saniyelik veya işte kaç saniyelikse iki ya da üç adet reklamı zorunlu izlemesini sağlamak değil mi? Kesinlikle böyle. Şimdi konunun can alıcı noktasına geliyoruz. Bakın. İyi dinleyin. Algoritma hak edenle satın alanı inanın çok iyi derecede ayırt ediyor. Tamam, belki para kazanmanızı açıyor. Buna da okey. Ama şimdi şöyle. Bunu yaklaşık bir grup arkadaşımla birlikte kayıt dışı olarak e, şey yaptık, ölçtük arkadaşlar. Bunu da açıklayayım. Şimdi benim Türkiye'de üç, Avrupa'da da iki kanalda ortaklığım var. E, denedik bunları arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle. Türkiye'de hak ederek kazanana YouTube yüzde doksan dört nokta yedi reklam veriyor. Para karşılığı kanalı para kazanmaya açılana yüzde otuz üç nokta kırk dokuz reklam verdiğini gördük. Şimdi asıl olana geliyorum. Avrupa dedim ya, Avrupa'da da bunu şey yaptık, ölçtük arkadaşlar ama inanın bana Avrupa'da böyle bir şey yani yüzde onlarda yüzde işte yedi ile dokuz on arası gibi bir oranda. Onu da size kısaca bahsedeceğim zaten. Avrupa'da da yanlış anlamayın ama hak etmeden kazananı iyi dinleyin. yüzde on sekiz nokta yirmi üç, hak edene yüzde doksan sekiz nokta otuz yedi ile reklam veriyor. Bakın geri alıp tekrar tekrar dinleyin. Bunu size hiç kimse söylemiyor. Hiç kimse söylemez bunu size arkadaşlar. Yani gidip bir yerlerden e, para karşılığı izlenme veya abone alırsanız kazanacağınız para yüzde yüzden yüzde yirmilere otuzlara iniyor. Bundan emin olun, bunu size kimse söylemiyor arkadaşlar. Çünkü bu piyasa çakal dolu. E ben siz sevgili kardeşlerime ne yapıyorum? Biliyorsunuz belki paranız yok. Biriktirip gidip bir kamera alıyorsunuz. Ne bileyim yemiyor içmiyorsunuz. Harçlıklarınızı biriktiriyorsunuz. Belki ne bileyim harca borca girip mikrofon alıyorsunuz. Çok uğraşıp zora giriyorsunuz ve bunun meyvesini bu izleme satan kanallara yedirip, ismini söylemek isterim ama söyleyemeyeyim. Ayıp oluyor çünkü. Dikliyorlar, bipliyorlar ondan sonra bu adamlara yediriyorsunuz. Şimdi bakın sevgili dostlarım, bu söylediklerim size e, resmi kaynaklı değil ama Yani gerçek oranlar bunlar. Bunları hiç ölçtünüz mü? Hiçbir kanal bunu size anlattı mı? Anlatmadı. Çünkü anlatmaz. Neden? Çünkü hepsi bu sistemden nemalanıyor. Bundan emin olun. Bunu nereden çıkarttın Hakan Usta diyebilirsiniz bana. Bu konuda size kısaca örnekler anlatayım. Türkiye'de YouTube kanallarına bir göz atın. Çok takipçisi olan ve izlenen YouTuber'ların son dönemde bu izlenme satın almayı sağlayan kanalların reklamlarını yaptıklarını göreceksiniz zaten. Neden acaba? Çünkü YouTube'un verdiği paranın dışında satış yapan kanallardan yüklüce para aldıklarını zaten biliyoruz. Zaten izlerseniz siz de öğreneceksiniz bunu. Yemeyin, yutmayın, kandırılmayın kardeşim. Günlerce çekim yapıp, montaj yapıp, terleyip, koşturup, zaman harcayıp çocuğunuz gibi oluşturduğunuz videonuzu bu çapsızlara para ödeyip heba etmeyin. Sevgili dostlar, o videonuza gelen izlenmeler siliniyor, siliniyor, siliniyor. Akıllı olun kardeşim. Bakın bizler için her zaman söylediğim gibi test etmek çok önemli. Testler üstünden konuşacağım ve bir test yaptım ama nasıl bir test arkadaşlar? Gerçekten görselleriyle birlikte şimdi size göstereceğim. Siz de şaşıracaksınız. Kendimizi şey hedef tahtası yaptık. Hani birçok YouTuber'ın reklamlarını yaptığı bu S M M nokta com nokta T R'yi sınamak bana nasip oldu. Avlanmayın diye kendimizi, yani sizler avlanmayın diye kendimizi av diye attık adamların önüne. Haberiniz olsun, helal hoş olsun, hiç sorun yok. Şimdi bakın kardeşlerim, bu benim şu anki Deniz Adamı kanalım, bildiğiniz üzere hepiniz de biliyorsunuz bir test kanalı haline geldi. Ee, beni tanıyanlar zaten biliyor bunu. Neyse şimdi S M M nokta com nokta T R'yi birçok hırttan dinledim. Efendim neymiş, işleri tammış, yani hiç şikayet olmuyormuş, işte dört bin saat garantiymiş, altmış dakikada iş bitermiş, garantiymiş falanmış filanmış. Oo dedim, tam bana göre. Şunları bir test edelim dedik ve test etmeye karar verdik. Yani test edelim derken şimdi arkamda benim dört kişilik bir arkadaş grubum var. Can dostum var arkadaşlar. Yani bir takım oluşturduk. İki tane bilgisayar mühendisi kardeşim var. İki tane de sosyal medya uzmanı e, arkadaşlarım var. İsimleri mevzu değil, bahis değil. Zaten söylesek e, tanıdığınız insanlar bunlar diyelim. Şimdi biz kanalı e, hoplatmayalım diye ufak bir meblağ bakalım atalım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar bir göz gezdirelim dedim. Bakın bunları resimlerini şu anda görüyorsunuz. Ee, hep ispatlı şeyler var bende. Sahtekarlık yok biliyorsunuz. Neyse o dürüstçe anlatıyorum size. Neyse efendim, bu S M M nokta com nokta T R kanalına gördüğünüz üzere yukarıda dört yüz yetmiş beş nokta elli üç lira. <laughs> Niye dört yüz yetmiş beş nokta elli üç lira elli beş kuruş falan yatırdım diye küsurat vardı hesabımızda. Hani dedik küsuratı yatıralım bakalım. Ee, ekranda da görüyorsunuz zaten. Yalan yok. Ben de bu orman çocukları dedim bakalım hani ne yapacaklar bir görelim diye kendimizi attık ortaya. Yani sonuçta bizim rotamızı takip eden arkadaşlarımız var. Hani boşa para harcatmayalım, bir deneyelim ne yapıyorlar, ne ediyorlar görelim. İyiyse iyi, kötüyse kötü anlatalım. Şimdi bakın zaten ekran görüntüsünde de görüyorsunuz toplamda üç adet sipariş verdim. En altta gördüğünüz siparişim beş bin adet.
dokuz Haziran'da verildi ve bugün on sekiz Haziran sipariş kesinlikle gerçekleşmedi. Ve bana sormadan siparişimi iptal edip parayı tekrar kendi kanal hesaplarına aktardılar. Şimdi bir defa bir suçu işlediler, bir iş yapamadılar. Ondan sonra parayı da benden izinsiz tekrar kendi hesaplarına aktardılar. Ve bana bunu bildirmediler. Bu bir suç sonuçta. Neyse hadi onu geçtim. Dedim hadi belki yoğunluk vardır. Beceremediler dedim. Sipariş biraz daha azaltıp deneyeyim dedim. İkinci sırada da üstte de gördüğünüz gibi siparişi bin dokuz yüz adet üç dakika izlenmeye düşürdüm. Tarih on beş Haziran ve bugün on sekiz Haziran, yani üç günde sadece bir adet üç dakika izlenme atabildim. Şimdi arkadaşlar, yani ekranda da görüyorsunuz. Yani ne demektir bu? Bir sahtekarlık demektir. Neyse dedik ki zorlamaya devam edelim. Sonuçta bizim kardeşlerimiz de buralardan bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Gösterelim gerçek yüzlerini. Tamam dedik, okey. Tabii ki hemen sol tarafta destek sistemi denen sekme var ya, gözlerimiz oraya kilitlendi. Bakalım destek hattı bize nasıl destek olacak dedik ve siparişlerimizin neden gerçekleştirilmediğini sorduk. E şimdi ekranda da bunu görüyorsunuz zaten. Ve tabii ki karşımızda bir robot ve ekranda gördüğünüz gibi standart bir cevapla karşılandı. Ama tabii ki bu bizi durdurmaz. Hemen ekranda gördüğümüz gibi üslubumuzu sertleştirdik. Gene yazdık. Sonuç ekranda gördüğünüz gibi robotun standart cevabı geldi gene. Biraz daha sertleşip tehditvari bir cevap daha yazdık. Gördüğünüz üzere bir de baktık ki robot değişti ve karşımıza artık gerçek bir insan olduğunu anladık. Allah ne verdiyse söyledik kardeşim. Ve sonuç ekranda gördüğünüz gibi durumumuzu kapalı moda geçirdik. Yani artık bu kanalda artık yazı yazmamı, yazamaz hale geldik yani. Sonuçta sevgili dostlar, hem siparişimizi gerçekleştirmiyorlar, hem paranıza el koyuyorlar, hem de bağlantınızı kesiyorlar. Ancak durmadık ve madem YouTube'u beceremediler, bir de Instagram'da deneme yapalım dedik. Instagram kanalında bulunan, benim kanalımda bulunan, Hakan nokta Yavuzyılmaz kanalında bulunan bir Reels'e yüz otuz bir bin adet izleme satın aldık. Ve bu işlemi doğrusunu söylemek gerekirse gerçekleştirdiler. Görselde de gördüğünüz gibi ikinci Reels'e yüz otuz bir bin adet izleme var. Ama bu bizim için yeterli değil arkadaşlar. Biz YouTube'la alakalı ilgileniyoruz. İşimiz gücümüz YouTube. Sevgili dostlarımız, bizi takip eden dostlarımız, bu iş için uğraşan, alın teri döken dostlarımız, para kazanmak isteyen dostlarımız bu kanallara bazı durumlarda ihtiyaçtan kaynaklı başvuruyorlar. Bunu da gösterdiğim gibi arkadaşlar başvurmayın. Uğraşmayın arkadaşlar, paralarınızı boşa harcamayın. Ama sevgili arkadaşlar, durum ne olursa olsun bunu ben her zaman tekrarlamaya devam edeceğim. Lütfen dikkatlice dinleyin. Doğal yollar dışında YouTube kanalınızı geliştirmeye kalkarsanız hezimete uğrarsınız. Kesinlikle kendinize güvenerek iş yapın kardeşim.
Gene her zaman söylediğim gibi gerçekle sizi yüz yüze bırakayım arkadaşlar. Gerçekle yüz yüze kalın. Ayaklarınız biraz titresin kardeşim. Bir iş yapıyorsunuz. Bunu yapacaksınız. Eğer bu işi yapmak istiyorsanız eliniz ayağınız biraz titreyecek. Götünüzü zora sokacaksınız. Bu işi yapacaksınız. Öyle kolay yolla para kazanılmıyor. Ne yaparsanız yapın kazanılmıyor kardeşim. Madem ki bu izlenme versus satan kanallar bunu yapabiliyor. Neden bu işi yapıyorlar? Bir YouTube kanalı açsalar milyonlarca dolar kazanmaları işten bile değil. Neden bir kanalları yok? Neden burada bu işi yapıyorlar? Bir düşünün bence. Bu soru aklınızda bir şey olsun. Damga gibi kafanıza vurun. Milyonlarca dolar kazanmak varken neden gelip burada izlenme, abone, işte şudur budur satıyorlar? Araştırın. Çünkü ben araştırdım kardeşim. Elinoğlu Avrupa'da asla böyle kanallar yok. Yok olduğu için de trend olanların yüzde doksanı Avrupa'da. Yani trend akımı hep Avrupa'dan başlıyor ya. Neden? Çünkü bu yollara başvurmuyorlar ve bu işe kafa patlatıyorlar kardeşim. Sen de otur kafa patlat. Ya yap bu işi kafa patlat ya da git başka iş yap. Kaportacıda çalış. Mutlaka tutan bir şeyler Avrupa'da çıkıyor gördüğünüz gibi. Çünkü bu yollara başvurmuyorlar. Çünkü bu yolla ilgili ellerinde bir koz fırsat yok. Yani böyle kanallar yok. Satan işte şey yapan kanal yok. Olmadığı için kafa patlatıyorlar. Bu işlere girmiyorlar ve trendlerin hepsi de yüzde doksan nokta bilmem kaçı da Avrupa'dan çıkıyor arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Avrupa'yı sen övüyorsun abi diyorlar. Hiç övmüyorum, hiç de sevmiyorum. Hatta nefret de ediyorum ama adamlar yapıyor. Neyse. Bir bakın bakalım bu para karşılığı izlenme satan kanalların hiçbirisi Avrupa menşeli mi? Tabii ki değil kardeşim, tabii ki değil. Hepsinin başında bir Türk var. Ve sizin emeğinizin üzerinden milyonlarca lira para kazanıyorlar. Ve sizlerle dalga geçer gibi parayı aldıktan sonra sizi engelliyorlar. Bu adilikten başka hiçbir şey değil. Şimdi bu işi yapan kanalların adını tek tek sayacak değilim. Zaten sizler neredeyse hepsini biliyorsunuzdur. Zaten bir yani birkaç tane YouTuber dediğimiz arkadaşı izlerseniz bu kanalları öğrenirsiniz. Çünkü ağızlarından salya aka aka bu kanalların reklamlarını veriyorlar. Ben bu kanalı denediğim için sizlere bunu ispatlı bir şekilde gösteriyorum işte kardeşim. Gözünüzün önünde. Yani siz bilirsiniz. İster paranızı verin, ister vermeyin. Benim için önemli olan sizin başarılı olmanız. Bundan gayrısı boş zaten. Aldığın, alacağın kameranın, mikrofonun, ne bileyim aksiyon kamerasının ya da drone'un ve hatta çekim için gittiğin yere harcadığın mazot parasını bu çakallara yedirme sevgili kardeşim. Yedirme ya. Bakın hiçbir şey yapamıyorsanız gidin çok izlenen bir videoyu biraz montajlayın. Altındaki müziği değiştirin. Yayınlayın gitsin. Daha iyidir. İnanın bana daha iyidir. Ya bakın bu yolla da gidin demiyorum. Ama yani bu Affedersiniz yavşaklara para kaptırmaktansa bu şekilde yapın. Çok daha verimli olur kardeşim. Kanalımda hilesiz yollarla saat arttırabileceğiniz birkaç yöntem var. Bunları izleyip deneyebilirsiniz. Sevgili arkadaşım, eğer amacın YouTube'dan para kazanmaksa adamların koyduğu kurallara uyman gerek. Bunu iyice anlaman lazım sevgili dostum. Bu konularda bana sormak istediğiniz şeyler olursa her zaman kapım size açık. Her zaman beklerim. Instagram hesabım hakan nokta yavuzyılmaz. İsteyen arkadaşlar, isteyen arkadaşlara telefon numaramı da veririm. Şahsi numaramı, hiç sorun yok arkadaşlar. Her dakika cevap verebilirim. Anlaşıldığı kadarıyla bu YouTube geliştirme videolarına devam etmem gerekecek gibi duruyor. Eğer çekmemi istediğiniz bir video olursa mutlaka yorumlara yazın dostlar. Ayrıca sizin yani geliştirmiş olduğunuz bazı şeyler, fikirler olabilir. Hani benimle paylaşın kardeşim, yayalım. Hatta elimizden geldiğince işte dediğim gibi bilgisayar mühendisi arkadaşlar var, sosyal medya danışmanı arkadaşlar var. Geliştirmeye çalışalım, geliştirelim. Sizlere de faydası olsun kanaatindeyim. Lütfen kendinize güvenin. Dünyada cep telefonu ile çekim yapıp YouTube'da binlerce, yüz binlerce dolar kazanan insanlar var. Lütfen unutmayın, kendinize güvenmeniz bu konu için zaten yeterli. Ben hepinize güveniyorum ve hepinizi seviyorum. Sevgiler, saygılar, Deniz Adamı.